Şeyden yapma, videonu aldım zaten, bas artık. Banlanacağım bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum.
Al kanki videomu. Ben sana diyorum videoyu alın zaten. Ama temizim.
Sen bu Ferdi abinin yanındaki takılan eleman değil miydin lan?
Kimin?
Ferdi.
O kim?
Oğlum bir tane daha tetra vardı amına koyayım. Ben mi yanlış biliyorum ya?
Var var, o da var. Tanıyorum onu.
Ne koyayım, her maçını kazanmışsın. Nasıl kazandın lan sen? Dün Oğuz Gile de ne yapmış biliyor musun?
Uzun da.
Oğuz Gile 25 vuruyor, maçtan çıkıyor gir yapıyor. <laughs> Hadi 25 vurdu, niye maçtan gir çık yaptın?
Ne?
Dün Oğuz Gil'in canlısındaydık, tamam mı? 25 vurdun çıktın, niye çıktın?
Oyun attı.
Lan oğlum abartma be. Tekrar yapıp bir de oyuna girdin. O nasıl bilgisayar, bir saniyede mi giriyorsun amına?
360 kanka. 10 saniyede giriyor.
Oğlum oyun bitti. Çıktın andan girdi. Lan çıktın hemen girdin amına koyayım. Saniye bile saymadık amına koyayım.
Biri ev altında, biri A çöpte.
Kanka ne diyorsun? Bunlar da mı senden?
User in your channel timed out.
Anladı galiba.
Yok.
Kanka peki sen niye Master League'de oynamıyorsun? He. Bas bas.
User entered your channel.
Yayına gidin like atın.
Allah Allah, kolsuzluğum tuttu iyice.
Duydun mu? Çalar dayı.
Yayına gidin like atın.
Heh.
Hile değilmiş. Adamın günahını aldık lan.